Evet, geldik kesin soruya. Hazır mıyız millet? Uykumuz açıldı mı? Hazır mıyız? Kesin soru. Hem de iki soru. İki. Hem de iki soru. 11 sorunun iki tanesi ahlak gelişiminden gelecek sevgili arkadaşlarım. Çok önemli. Ahlak sorularını tekrar bir hatırlayalım. Bir insanın zihni buradaysa ahlakı burada olabilir. Zihni buradaysa ahlakı burada olabilir. Ama ahlakı buradaysa zihni burada olamaz. En az burada olmak zorunda dedik. Bunu unutmayalım. Bu bir. İki, ahlak sorularında kalıtımı mı daha çok arayalım, çevreyi mi? Ahlak sorularında kalıtımı daha çok arayalım, çevre. Basit bir örnek vereceğim. Yalan söylemek ahlakla ilgili bir durum mudur? Yalan söylemek ahlaki bir davranış mıdır? Evet. Bir insan dünyaya yalan söyleyerek o donanımla gelir mi? Gelmez. Bir insan çevredeki arkadaşlarıyla etkileşime, yaşantılar sonucunda yalan söylemeyi öğrenir. Demek ki ahlak sorularında daha çok ne arayacağız? Çevre bozar mı insanı? Çevre insanı bozar mı? Bozar. Doğru mu? Körle yatan şaşı kalkar filan. O yüzden ahlak sorularında çevrenin etkisini unutmayalım sevgili arkadaşlar. Yani bize bağlı, çevreye bağlı, etkileşime bağlı. Bozar da düzeltir de diyor Fatma Civelek hocam. Çok doğru. Çok doğru. Peki zihinle alakası var mı ahlakın? Var. Biraz önce konuştuk. Peki çocuklar ahlaki davranışlarında küçük yaşlarda otokontrolü var mıdır? Kendi neyin doğru neyin yanlış olduğunu anlayabilir mi? İç denetimi var mıdır? Yoktur. Dıştan gelen müdahalelerle dışa mı bağlıdır? Birazdan konuşacağız. 10 yaşını Piaget amcam diyor ki çocuklar 10 yaşına kadar dışa bağlıdır diyor. Yani dışın söylediğini kabul eder. Özerk, bağımsız ahlak geliştiremez diyor. Bu biraz bizim dinimizdeki 12 yaş akli bali ergenliğe girme yaşıyla da uyuşuyor. Veya Allah'ın günah defterimizi başlatmamasıyla da uyuşuyor. Küçük çocuk sabı neyin iyi neyin kötü olduğunu, neyin ahlaki neyin ahlaksızlık olduğunu anlayabilir mi sevgili arkadaşım? Anlayamaz. Küçük çocuklarda Allah inancı, din zaten anne babadan, çevreden duyma doktrinlerle ilerlemiyor mu? Bu günah, bu ayıp, bu yapma, Allah taş eder. Yani biz değil mi? Yani biz etraftan duyduğumuzda Allah'ı algılayamaz ki çocuk. Çocuk Allah'ı görmek ister küçük yaşta. Annesi, babası, öğretmen, arkadaşından Allah şöyledir, Allah böyledir. Yani dıştan bir yönelim var. İç kontrol yok. Soyut kavramları anlayamaz, görmediğine inanamaz. Ama yaş ilerledikçe 10 yaşından sonra soyut işlemler dönemine doğru, özellikle de ortaokulun sonuna doğru veya lisede artık tamamen ahlak düzeyini otokontrol, iç denetime dönüştürebilir. O zaman size bir soru. O zaman size bir soru. Küçük çocuklar Niyete mi bakar, sonuca mı? Küçük çocuklar niyete mi bakar, sonuca mı? Fırından ekmek çalsa birisi. Fırından birisi ekmek çalsa. Hatta şöyle bir uydurma hikaye yapalım. İki çocuk düşünün, iki çocuk düşünün. Birisi, iki çocuk düşünün. Birisi kleptomani hastası. Kleptomani'yi duyduk mu? Hırsızlık hastalığına sahip. 10 ekmek çalıyor. 10 ekmek çalıyor. Diğeri de ihtiyacı var. Gerçekten annesi babası çalışamıyor. 20 ekmek çalıyor. Ama gerçekten ihtiyacı var. Öteki ele alışmış. Çocuklara sorsak hangisi daha suçlu diye. Küçük çocuklar nasıl cevap verir?